Asgari ücretliye, emekliye bir düzenleme yapılacak diye, müjde diye söylendi biliyorsunuz. Bu müjdenin kırkı çıktı. Neredeyse 1,5 ay oldu. Hiçbir şey yok. Niye? Çünkü unuttular.
Sadece Mayıs ayında asgari ücret 1516 lira kaybetti.
Türkiye üretiyor. Ülke büyüyor. Çarklar dönüyor.
Ben 4250 lira alıyorum. Onun gibi ben 50 bin lira almıyorum. Fabrikanın tapusunu istemiyoruz. Yeni yaptırdığı fabrika bizim sırtımızdan yaptı. O kadar kazanç olduğu halde bize vereceği yarım ekmekte gözü var.
Son 20 yılda asgari ücreti enflasyondan arındırılmış haliyle %200'e yakın, dolar cinsinden ise %100'ün üzerinde artırdık.
İşçi sesini duyurmaya, emeğinin karşılığının nasıl eridiğini anlatmaya çalışırken Cumhurbaşkanı Erdoğan dolar cinsinden de asgari ücretin %100'e yakın arttığını söyledi. Ama değil 20 yıl, son birkaç yıla bakıldığında bile asgari ücretteki erime ortada ve hatta doların son geldiği noktada 17 lira 25 kuruştan işlem gördüğü bugünlerde asgari ücretlinin bir saatlik emeği de 1 dolar seviyesine indi. Kaç saat çalışıyordunuz günde?
8 saat. Haftada işte 48 saate tekabül ediyor.
1 saat 1 dolar.
İşte bu paralarla bizim geçimimizi bekliyorlar.
Dünyanın en ucuz işçi gücü bizde diye övünmüştü. Böyle bir övünme hiçbir yöneticinin övüneceği bir şey değildir yani.
Ah buradakiler Türkiye'ye olan ilgiyi, alakayı görebilseydiler.
Dünyayı biz ellerimizle şekillendiriyoruz. Ama haklarımızı almaya geldiği sırada kimse bize hakkımızı vermiyor.
En ucuza çalışan, en az hastalanan, en az yıllık izin kullanan, sendikasız, sigortasız çalıştırabileceğiniz işçiler burada bakın en düşük asgari ücret dolar bazında kıyasladığımızda Türkiye'de diyerek yabancı sermayeyi Türkiye'ye çekmeye çalışıyorlarsa da övünülmesi gereken değil, utanılması gereken bir itiraftır.
DİSK ve DİSK'e bağlı sendikalar İstanbul'da Çalışma ve İş Bulma İl Müdürlüğü binası önünde zamlar dursun, ücretler artırılsın diye ses yükseltti. Çünkü değil ay sonunu görmek, ayın ortasına gelebilmek bile güç.
10 gün rahat gidiyoruz ama ondan sonra sıkıntılar başlıyor. Harcamaları kesmek zorunda kalıyoruz. Bir yerden öteliyorsunuz.
Bugün 5'ine maaş alan işçi maaşını dağıtıyor, 6'sında arkadaşından borç istemek zorunda kalıyor.
Şöyle bir uyusam da 6 ay sonra uyansam diye. Çok farklı noktalara gideceğiz. Çok farklı noktalara.
Evet, aradan 6 ay geçti. Gıda enflasyonu %90'ı aştı. Asgari ücret yılda 4 kez güncellenmelidir.
İşçilerin taleplerini duyurmaya çalıştığı Erdoğan ise aynı dakikalarda ihracatçılarla bir aradaydı. Gelirdeki azalmaların telafisi için 2023 Şubat ve Mart aylarını gösterdi.
Temmuz ayında enflasyon farklarıyla, Ocak ayında ücretlerdeki yeni düzenlemelerle 2023 Şubat, Mart aylarından itibaren bu sorunları da önemli ölçüde geride bırakmış olacağız.